Bir şeyin yapılmasını istiyorsan meşgul birisinden iste diye bir söz vardır. Ayrıca tembellik tüm kötülüklerin anasıdır diye de bir söz vardır. birinci Timoteos beş on üç aynı zamanda ev ev gezerek tembelliğe alışırlar. Yalnız tembelliğe alışmakla kalmazlar. Üzerlerine düşmeyen sözler söyleyerek başkalarının işine karışan boş boğazlar olurlar der. Görüyoruz ki aslında hiçbir zaman tamamen boş değiliz. Ya Tanrı için bina ediyoruz ya da yıkım ekibinde yer alıyoruz. Bazen zaten yapabileceğimiz fazla bir şey olmadığını düşünürüz. Ya da Rab için büyük bir şey yapabilmeyi arzularız. Bazen de başka birisinin sahip olduğu armağan ve yeteneğe sahip olsaydık, o zaman gerçekten bir şey yapabilecek olduğumuzu düşünürüz. birinci Petrus dört on bir'de başkalarına hizmet eden, Tanrı'nın verdiği güçle hizmet etsin. Ve Süleyman'ın Özdeyişleri yirmi dörtte sonbaharda çift sürmeyen tembel hasatla aradığını bulamaz diye yazar. Tanrı'nın bizden durumların daha iyi ya da ideal olana kadar beklememizi istemediğini görüyoruz. Tanrı her zaman kendisi için çalışmamızı bekler. Bunu yaptığımızda dedikodu, iftira, kavga ve benzer şeyler için vaktimiz olmaz. Tanrı ancak o zaman bizi bereketleyip bize daha çok sorumluluk emanet edecektir. İsa bu konuda kusursuz örneğimizdir. Anne babasına babamın evinde bulunmam gerektiğini bilmiyor muydunuz diye sormuştu. Peki ya biz, biz de yapmamız gerektiğini bildiklerimizi sadıkça yapıyor muyuz?